Biz faşistler olarak demokrasiden baymış ve sıkılmıştık. Gözümüz hiçbir şeyi görmüyordu. Tek amacımız genişleyip herkesi kölemiz yapmaktı. Faşizmi yaymaktı. Ve o an bir ses belirdi. Özgürlükçü Türkiye. Yolumuza engel olan tek kişilerdi ve rekabet içinde ilerliyorduk.
Dünyanın her yerinde büyüklüğünü gösteren ve demokratik görüşleriyle dünyaya iyi örnek olan Amerika, Almanya gibi ülkeler faşizmin kölesi olmuş durumda. Bizler, özgürlükçüler, sizi düşünüyoruz. Sizler için çalışıyoruz. Bazen 3 gün uyumuyoruz. Sırf dünyanın geleceğinin parlaklığı için. Bizimle olun çocuklar. Dünyayla olun çocuklar. Demokrasi, eşitlik ve adaletle olun çocuklar.
Merhaba arkadaşlar. Hiç beklemiyordun değil mi? Vasallarımıza bakalım kaç tur kalmış diye. 17, 12, 8. Bu adamı atabiliyoruz. Ama Filistin'le şu an alakamız olmadığından dolayı ilk başta Suriye'yi alalım, sonra yavaş yavaş kademe kademe gideriz. Şimdi ben bir yatırımımızı yapayım. Adamlar bizi bir tık geçti teknolojide. Sizce biz böyle bir şey kabul eder miyiz? Tabii ki de hayır. Araştırma 4K gidiyor. O zaman ben bir araştırma yapayım geleyim.
Orta Doğu'nun büyük bir kısmı faşistlerin elinde olsa da Balkanlar, yani bereketli topraklarda biz ilerliyoruz. Yani biz onlardan çok daha öndeyiz. Hiç kimse merak etmesin.
Kamerayı şey yapsak olur mu? En sola. Bak.
Oha!
Ya çak. <laughs> Ya bu duruyor. Buradan biz Türkmenistan'a doğru kayacağız. Sonra Özbekistan'a, sonra belki Kazakistan. İran'la zaten ilişkimiz güçlenmiş. İttifak kabul ediyorlar mı? Kabul etmiyorlar. Allah'ın cezası. Ha, sen bana Kıbrıs'ı vereceydin, hatırlıyorsun değil mi?
Oğlum burada yokmuşum gibi davrandım.
Ya biliyorlar zaten burada olduğunu ya.
Ya geri zekalı, tamam ya, Kıbrıs'ı verecektin, evet Kıbrıs'ı verecektin.
Ver.
Nasıl vereceğim, para ver bana.
Ben hayır, Rodos adalarını vereceğim. Sen de bana 30K artı adaları vereceğim.
Ben sana çok fazla para vereyim, sen Mora Yarımadası'nı da bana ver.
Tamam.
Sayın faşistler, size sesleniyorum. Mora Yarımadası, Yunan adaları ve Girit ve vereceksiniz. Ama ben size hem Kıbrıs'a hem de belirli bir miktar para vereceğim. Kaç para istiyorsunuz? 100 bin mi? 200 bin mi? 300 bin mi? Siz karar verin ve ben de sizinle bu ticareti yapmak için and içerim.
Özgür Türkiye, senin teklifini kabul ediyorum. Zaten ben bu adaları size mikrop olmak için aldım. Amacım zaten buydu yani.
Kıbrıs artı 350K'ya sattım gitti.
Faşistler bana diyor ki 350 bin dukat artı Kıbrıs'ı verirsem bana bütün Mora Yarımadası'nı ve adaları vereceklerini söylediler. Ben de bu isteklerini kabul ediyorum. Zaten gerizekalılar bana mikrop olmak için almışlar. Gerçekten sizi kadar pislik insanlar ben hayatımda görmedim. Size inat Sırbistan'a savaş ilan ediyorum. Sırbistan'ı şöyle aldım gördüğünüz gibi. Onlar da bize saldırı gerçekleştirdiler ama gerizekalı gibi.
Arkadaşlar kötü haberler alıyorum. Sırbistan adamlar özgürlük diyor ama asimile ediyor adamları. Ben anlamadım abi, Tövbe bismillah. Araştırmamıza tam gaz devam.
Sırbistan'a savaş ilan etme amacımız tamamıyla Balkanlarda gelişmektir ve sizleri özgürlük adı altında çok demokratik bir şekilde yaşatabilmektir. Bu yüzden de Sırbistan'a saldırmaya devam ediyorum. Ben zaten önceki bölümde size ultimatum gönderdim fakat siz benim ultimatumumu kabul etmediniz. Hiç kusura bakmayın ama sizleri bu faşizm tehlikesinden kurtarmak amacıyla size savaş ilan etmiş bulunmaktayım. Bu yüzden de size girmiş bulunmaktayım. Hiç kimse merak etmesin. Halledeceğiz biz bunları. Aa! Tamam. <laughs> Sırbistan'ın diğer geri kalan topraklarına da girmek istiyorum. Size tekrardan neyse tekrar söylemeye gerek yok. 30 kez söylettirmeyin adamı işte. Sırbistan'a girme amacımız tamamıyla bu faşizm denen pislikten kurtulabilmek. Bunu unutmayın, tamam mı? Bunu unutmayın ki size girerken içinizde kötü bir his oluşmasın.
İki tane araştırma puanımız gelmiş. Bunları hemen şöyle bir yönetimimize basalım. Yok, yönetime basmak yok. Yönetimi biz ele geçireceğiz. Biraz para toplayıp Türkistanlara dalacağız.
Artık bu tur büyük ihtimalle Sırbistan'ın da sonuna geliyorum abicim. Şöyle şu şekilde topraklarına girdim ve Sırbistan'ın artık adını tarihe yazdırdık. Bu kadar basit.
Allah'ın belası adam Sırbistan'ı almış. Ya bize ne? Bize illaki 350K'mızı alacağız. Sikke sikke dolu. Yani sikke dedim yani altın birim yani, yanlış anlamayın.
Bu orduları geri ben İzmir'e göndermeyi tercih ediyorum. Çünkü İzmir'e göndereyim ki bu elemanlarla, bu vasallarımızla olan barış antlaşmamız bitene kadar İzmir'de dursunlar ve daha sonra bunları zaten ilhak edeceğim ama ne oluyor?
Şimdi vasallarla olan antlaşmamız bitiyor, barış antlaşmamız. Araştırmamız da bitmiş. 13K temiz para, güzel. Hafiften asker çıkartalım, ilhak edelim hemen onları.
Bizim de vasallarımızın barış antlaşmasının bitmesine bir veya iki tur kalmış. Onları da geçtikten sonra buradaki bütün topraklar bizim olacak ve ekonomimiz fena şekilde kalkınacak. Buradaki Orta Doğu'daki toprakları ele geçirmektense Balkanlardaki toprakları ele geçirmeyi tercih ederim.
Ordularımız geldi. Hatta biz garanti almak için o asker de alalım ki tamamıyla garanti alalım. Şimdi Suriye'cim sen bir bizden ol. Seni yaşatacağız oğlum. Tüm Orta Doğu'yu alacağız oğlum biz. Aa, diplomasi puanımız yokmuş.
Makedonya'ya ilk olarak bir ultimatom gönderiyorum ve ilhak talebi atıyorum. Kosova'ya ultimatom gönderiyorum ve ilhak talebi atıyorum. Karadağ atamıyorum maalesef ki daha onun bitmesi bir tur var. Bunların da iki tur var. Gerçekten de çok iğrenç hamleler bunlar.
Suriye topraklarımıza ilave oldu. Genişliyoruz. Akdeniz'le artık bağlantımız oldu. Akdeniz ve Yunanistan. Çok güzel oldu, görünüşe bak. Bizim tamamıyla içimizde bir tane virüs var. İçimizde bir tane Allah'ın cezası adam var. İlhak talebi. Haydi dostlar buyurun.
Buyurun dostlar, buyurun.
Faşist sofrasına buyurun. Faşist topraklarına buyurun.
<laughs> Bittin sen. Sen bittin. Sen bittin. Sana öyle bir hamle yapacağım.
İki diplomasi puanımız yok diye adam bize hemen bağımsızlık bildirgesi atmış. Ya Allah'ın cezası. Kocaman Suriye'yi al. Kocaman dedim de yani. Şuraya koy. Ya bu kocaman mı? Buraya cidden kocaman bu sefer Suriye'yi.
Tamam.
Ya onu iyi yapman lazım ha bak editte sana bırakıyorum.
Ama sen böyle şeyi böyle kendi turumu aldım ama bir de ne göreyim. Filistin <laughs> bağımsızlık bildirgesi atmış. Şimdi ben şöyle bir Filistin alayım da şunları bir raconumu keseyim. Eğer ki 350 bin yerine sana 300 bin vermezsem Filistin'i de sana salmam derim. Ve bu kadar basit kardeşim. Güzel işte. Budur ya. Budur. Karadağ'ı da şöyle almak istiyorum. Karadağ'ı şöyle ilhak edeyim. Bosna Hersek de... Bosna Hersek bize bu bağımsızlık verebilir. Cidden çok riskli.
İsrail. Gel. Ürdün'ü de alalım. Michael Jordan.
Michael Jordan ne ya?
Ben bak bunun videosunu çektiğimde Ürdün'de Jordan yazıyordu.
Evet, Jordan.
Neden?
İngilizcesi. Bilmiyorum ki. Hayır! Hayır işte ben de bundan korkuyordum ya. Ben de bundan korkuyordum. Hemen şöyle vasallaştırma talep edeyim. Umarım ki vasalını abi ne olur kabul et ya. Abi lütfen kabul et ya. Allah kahretsin ya. Bosna Hersek bize bağımsızlığını ilan etti.
Neyse Jordan'ı hemen alalım. Michael Jordan.
Filistin'e ben bir ultimatum atmıştım ama kabul etmemiş herhalde. Tekrardan bir atayım. Gerizekalı mı bu devlet anlamadım. Hem bağımsızlık ilan ediyor hem benimkini kabul etmiyor. Oğlum sen bize racon mu kesiyorsun lan? Ve bu arada Bosna Hersek tekrardan bizim vasallaştırmamızı kabul etmiş. Gerçekten de mükemmel bir adım bu ya. Kıbrıs'ı da alalım şöyle. Kıbrıs'a da bir ultimatum yollayalım. İlhak talebi çok güzel.
Kıbrıs'ı ver, planlarım var.
Öyle bir şey mi var oğlum? 300 bin anlaştık ya.
Tam 300 bin atacaksın bana işte.
300 bin atacağım ama sen de bana adaları vereceksin.
Tamam. Şimdi ver Kıbrıs'ı diyorum.
Şimdi niye vereyim ben sana Kıbrıs'ı? 300 bin param yok.
Hayır şimdi Kıbrıs ver, sonra parasını verirsin.
Manyak herif, borca mı gireceğim oğlum? Hayır ya. Bu arada bizim Kırgızistan'la olan barış antlaşmamız dolmuş gibi gözüküyor. Hemen ona da şu şekilde bir şey yollayalım. Ultimatum yollayalım. Evet. İlhak talebini yolladım. Diğeriyle daha var sanırım, bir tur var. Şöyle Orta Asya'da da bizim hükmümüz olacak.
Şimdi askerlerimizi Bakü'ye doğru çekelim. Bizim bir operasyonumuz olacak burada. Şimdi önemli hocam, bunlar hepsi faşist toplumu.
Hemen şöyle Tacikistan'a bir ilhak talebimizi yollayalım. Zaten bunlar da kabul edeceğini biliyorum. Macaristan'la ilişkimizi geliştirelim. Romanya ile ilişkimizi geliştirelim ki bize dalmasınlar. İtalya ile ilişkimizi geliştirelim ve zaten faşist Türkiye'de geri zekalı.
Ne kadar kalmış asimile? İyi bari iyi onu.
Benim hedefim ilk olarak Afrika'ya çıkmak olacak. Çünkü bu faşistler Mısır'a dalmazsa benim adım da burada Chawlie olmasın.
Mısır'a şöyle bir ittifak atalım arkadaşlar. Çok güzel. Mısır'la ittifakımız olduk. Güzel bir ilişkimizin olacağını düşünüyorum. Türkmenistan'a şöyle bir askeri erişim talep ettireceğiz. Umarım kabul edersin bebiş yani ne diyeyim. Bu
Allah kahretsin. Mısır'la bunlar ittifak oldu. Aa dur, daha olmamışlar ama olacaklar gibi. Aa <laughs> ben buradan Libya'ya gireceğim.
Hemen Libya'da bir vasallaştırma atalım. Tam gaz. Umarım kabul eder de Allah belanı. Türkmenistan vermiş mi bize? Güzel vermiş.
Orta Doğu'da birazcık hakimiyet elde etmek için Kuveyt'e de vasallaştırma atıyorum. Kuveyt'e bayağı bir ordu basıp oradan da Suudi Arabistan'a gireceğim ve artık faşistlerin tamamen önünü kesmek istiyorum. Ama ondan önce Libya'ya gireceğim. Libya'ya gireceğim ki Mısır'ın önünü kesilsin. Sudan'a da gireceğim.
Burada da Mısır'a zor çıkarmışken biz bir savaş ilan edelim. Mısır'da çağıralım yani. Neden böyle bir şey yapmıyoruz ki? Neyse arkadaşlar, Libya'dan güzel bir sömürgeciliğe başlayalım biz.
Allah'ın salakları! Gerizekalılar! Oğlum! Lan neden böyle oluyor bu? Niye böyle oluyor? Bizim neden ajanlarımız yok? Neden bunların arasında ajanları var? Ben de Libya'ya savaşımı ilan edeceğim. Bak Libya. Bak sana savaş ilan etmeyeceğim ya da vazgeçtim. Eyaletlerini talep ediyorum, tamam mı? Eyaletlerini talep ediyorum. Vermezsen kendin kaybedersin. Faşistlere kalırsın. Faşistlere kendin kaybedersin. Eğer ki benim bu isteğimi kabul etmezsen kendin kaybedeceksin. Benim kaybedecek bir şeyim yok. Ben Cezayir'e de dalarım. Tunus'a da dalarım. Bak doğru olanı yap. Benim isteğimi kabul et. Ultimatumumu kabul et, tamam mı? Seni refah içinde yaşatacağıma söz veriyorum Libya, tamam mı? Senin halkına çok güzel bakacağım. Saygılar.
Özbekistan kabul etmiş mi askeri erişimi? Güzel güzel. Bunlar da Mısır zaten bu Libya'yı yiyecek yani.
Allah kahretsin ya. Ben yine de Libya'yı vasallaştırmak istiyorum. Tabii ki daldıkları için artık pek bir şey değişmeyecek ama yine de yetişebildiğim kadar yetişmeye çalışacağım ve halledebildiğim kadar Libya'yı halletmeye çalışacağım. Onlardan önce davranmaya çalışacağım ama maalesef onlar benden önce davrandı. İşte gördüğünüz gibi faşistlik böyle bir şey. Her an gözünü açıyorsun, her an pislik yapıyorsun, her an şerefsiz oluyorsun. İşte faşistler böyle.
Şimdi arkadaşlar burada biz ordularımızı çektik. Bu adam niye burada yani? Bu adam niye burada? Biz savaşımızı ilan edelim bu adama. Hemen buradaki topraklarını alalım. Çünkü zaten burada adam asimile yapmadığı için buradaki topraklarını geri alamayacak. Yani bu topraklar bize kalacak. Ve antlaşmamız gereği kendi topraklarımıza saldıramadığımız için o da benim topraklarıma saldıramayacak. Yani ben buradan topraklarımı alabileceğim. Buraya soğulması lazım.
Acil durum! Acil durum! Faşistler saldırıya geçti, acil durum! Hemen ordulara basalım. Bizim topraklarıma saldırmayacağını söylüyorlar. Bize topraklarımıza saldırmayacaklarını söylüyorlar. Fakat biz yine de ordularımızı basacağız. Allah kahretsin, bunlara güven falan olmaz. Bunlara güven falan olmaz. Bunlara gerçekten güven olmaz.
Ne yapıyor bilmiyorum da. Bir geçelim turları. Mısır niye? Aa, helal lan Mısır. Kıbrıs aldı. Tamam güzel. O zaman Mısır Kıbrıs aldığına göre bizim ticaret antlaşması patladı arkadaşlar. Benim topraklarıma saldırırsa ben de onların topraklarına saldıracağım. Yani bana saldırırlarsa onların zararında olacak. Ben burada toprak almalarına karşı olduğum için ben buraya saldırdım. Eğer antlaşmayı bozarlarsa ben de bozacağım. Ben de bozacağım öyle yaparlarsa. Hatta o zaman buradaki toprağı da ben kendim alırım değil mi?
Bizler maalesef ki Türkiye'ye, Anadolu'ya baktığımız zaman Akdeniz'den, Karadeniz'den ve Doğu'dan tamamen sanki böyle kıstırılmış gibi duruyoruz. Ben anlaşma anlaşma dinlemem artık. Artık bana anlaşmalar vız gelir. Adaları da alıyorum, Akdeniz'i de dalıyorum. Artık resmi savaş başlamıştır. Artık dalıyorum. Ben de Eskişehir'e şöyle bir girişim denemek istiyorum. Bakalım nasıl olacak, nasıl bitecek çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Merak etmeyin, bu adadaki insanlar, 12 adalardaki insanlar, Ege adalarındaki insanlar, artık her neyse. Sizleri bu tur itibariyle kurtardık. Ve Fethiye'deki, Muğla'daki insanları da kurtardık. Eskişehir'i de kurtardık. Hiç kimse merak etmesin. Tekrardan özgürlüğünüzü kazanacaksınız.
Şimdi lan Eskişehir.
Hayır!
Neyse arkadaşlar, başkent asker koyma zamanı gelmiş. Kredimizi borcumuza girelim artık, yapacak bir şey yok. Buraya bir asker dizelim şöyle. Buradaki Filistin, Jordan toprağımızı alalım. Hatta bu çocuk belki buraya toprak moprak, toprak diyorum. Asker koyar, bölerek koyalım şöyle. Buradaki toprağı alalım biz zaten. Oraya al, bu Mısır buraya almış, güzel. Mısır Libya'yı yiyor, tamam, güzel güzel. Biz buradan ordularımızı buradan devam ettirelim. Zaten bu çocuk buraya görmedi. Biraz kör kendisi. 2000 2000 buraya koyayım. Bunlara gider oradan. Biz de bu toprakları diğer savaşa götürelim. Bulgaristan taraflarına girmeye başlayalım. Tekirdağ. Bir 2000 atalım da burada hatta 3000 atalım. Bir de Gebze'de yavaş yavaştan asker koyalım. Ankara'mızda askerler çıkıyor. Buradan askerlerimizi buraya yollamayalım o zaman, direkt bu adama girelim. Bunları ben Libya'ya götürecektim ama yani nasip de yokmuş. Toparlansınlar sonra dalalım. Hatta bana ne amına koyayım.
Evet, adalara çıkarmamızı atmıştık. Güzel, başarılı olmuş, Girit'e diyoruz. Ama bizim burada Filistin toprağımız vardı. Biz Filistin'i unuttuk. Buraya ne yazık ki çok fazla ordu basamıyoruz ama Filistin'i savunmamız gerekiyor. Rodos'a da şöyle bir ordumuzu gönderiyoruz. Şöyle biraz daha kuzeye gönderelim. Çünkü kesinlikle bu adamlar kuzeyden bize saldırı yapacak. Kuzeye de şöyle ordumuzu gönderelim. Bursa taraflarına da gönderelim. Eskişehir'i korumaya devam edelim. Şu şekilde Ankara'dan bizim sınırlarımıza girmemeleri için şu şekilde ordularımızı dizmeye devam edelim. Aynı zamanda buraya da hayvan gibi ordu. Ah be, ah be. <sighs> Malatya'da bir de ordumu basmak istiyorum. Evet. Bu şekilde. Aa, bir kez daha saldırı yapabiliyormuşum. Şu şekilde abi şöyle Mora Yarımadası'na da yavaştan bir girmeye başlayalım ve evet bu turu böyle kapatıyoruz. Maalesef ki Libya'yı onlara vermek zorunda kaldık ama ne yapalım, yapacak bir şey yok abi. Yani ne yapalım artık, armağan gönderelim desek biz zor durumdayız. Yani yapacak bir şey yok. Maalesef Libya, sizi kurtaramadık. Kusura bakmayın. Hayır! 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 Filistin gitti. Filistin'i kaybettik. Hayır! Hayır! Tekirdağ'da girdiler, olamaz. Şanlıurfa, Batman. Oo, biz de giriyoruz beyler. Durun durun. Şimdi bizim sıramız geldi. Biz de giriyoruz. Evet. Antalya'ya girişimizi yaptık. Rodos'a girişimizi yaptık. Mora Yarımadası'na girişimizi yaptık ama maalesef çok az yere girmişiz ama merak etmeyin, devamı gelecek.
Burada 13.000 ordu geliyor. Neden acaba? Sen Adana'ya git. Git zaten Adanalar bizim can ciğerimizin kardeşimiz.
Biz buradan yavaştan girelim Malatya. Mısırcığımız ne yapıyor? Mısır bayağı bir orduyla dalıyor bu adama. Mısır zaten özgürlükçü Türkiye'de savaş ilan etmiş. Tabii benim ittifakım olduğu için bu savaş biz yani illaki kazanacağız yani. Bu adamın buralarda çok az askerleri var. Dalalım şöyle buraya. 1000 atalım şöyle. Buraya da 1000 atalım. Hatta Aksaray'a da atalım şöyle 1000. Tamam burada hatta atalım oğlum ya 1000. Fethiye'ye de 1000. Buradaki toprakları iyice Anadolu'yu fethedelim. İstanbul'a çıkarma atıyor. İstanbul'da kalemiz var mı bizim? Yokmuş. Allah'ın cezası. Keşke inşa etseydik de bu savaşın böyle olacağını bilmiyorduk. Biz o zaman zaten bu toprakları savunamayacağımız için yavaştan biz de şuralara girelim. Hareket puanımız bitti. Buraya da biraz çıkartma atalım şöyle bir 2000.
Ya ben burada ordu basacağım ya. Bunların asla ve asla Balkanlara girmesini istemiyorum. Aynı zamanda Kütahya'daki ordumu şu şekilde şöyle abi diziyorum. Şu Ankara sınırlarını birazcık daha güçlendirmek. Abi nasıl hareket puanım biter benim? Benim nasıl hareket puanım biter?
Şimdi Anadolu'ya gayet iyi bir şekilde girdik. Adaları boş ver hocam. Biz onları zaten ticaret için aldık. O kadar da önem vermiyorum zaten. Asimile de yapmadık. Onlar öyle kendi kafalarına saldık. Saldık yani toprakları. Oh mis gibi gidiyoruz. Oh. Yani biraz asker koymuş buraya, bir şey olmaz. Kırşehir'i de aldık. Güzel, Bursa'yı da aldık. Ya ilerliyoruz şimdi. Void gibi ilerliyoruz. Buradaki askerlerimiz geliyor ama 15.000 asker buradan geliyor. Çok güzel. Buradaki topraklar gidiyor zaten. Allah'a emanet onlar. He, şimdi biz buradan saldırımıza devam. Hatta biz bunu Ayvalık'a çıkalım. Gebze'ye çıkartma atmış. Biz de o zaman buraya çıkartma atalım. Salalım artık İstanbul'u ya. Yapacak bir şey yok. Zaten kalesi malesi yok. Buradan büyük ihtimalle Ankara'ya gideriz. Ankara'da çünkü az askerimiz var. Buradan şöyle bir, hatta bir sadece bir ibişlik olsun diye şuralara bir 20 ordu atalım. Hareket puanımız kaç? 5.1. Tamam biz buradan saldıralım. Hiç gerek yok. Burada 4 ordumuz varmış. Karaman'a atalım. Bora'ya selam olsun, Bora Karaman'a. Hatta Kayseri'ye gitmeyelim biz. Adana'mızı koruyalım, Adana. Biz buradan Alanya'ya gidelim. Alanya evet. 200 hatta buraya 200 ordu atalım. Belki Void gibi gireriz. Aa, hareket puanımız bitti.
Rodos'taki ordumu Karaman'a doğru. Bu arada Bora Karaman'a selam olsun. Eskişehir'i tekrardan almak istiyorum. Ankara'ya girmeyeceğim. Ankara'da kesinlikle çok büyük bir savunmaları vardır. Hatta ben Eskişehir'e de girmeyeceğim. Vazgeçtim. Şurada ordu basacağım. Aynı zamanda Tekirdağ'a gireceğim. Şuradaki adaları da artık almak istiyorum. Gerçekten bitsin artık. Şuradaki faşistleri bir temizlemek istiyorum. Biz şu an eksi 20 geride gözüküyoruz ama bu Libya'dan dolayı büyük ihtimalle. Evet, Libya'dan dolayı. Yoksa biz aslında o kadar da yani... Evet, birazcık kaybımız var ama sıkıntı yok, merak etmeyin. Şuradaki ordumuzu da şöyle Anadolu'ya doğru getirelim çünkü çok büyük bir savaş dönüyor şu an Anadolu'da gerçekten. Maalesef ki doğuyu yavaş yavaş kaybediyoruz ama bizim en büyük ordularımız batıda duruyor. O yüzden de batıya geldikleri anda biz onları iteceğiz. Sanki şey gibi düşünün böyle, Sovyetler Birliği Nazi Almanyası savaşı gibi düşünün. Biz onları iteceğiz yani, merak etmeyin. Sikiş keyfi! Sikiş keyfi!
Oh, Tekirdağ'ı geri aldık. Artık Tekirdağlılar, Edirneliler, Kırklarelililer merak etmeyin. Tekrardan sizi aldım. Gebze'yi aldım. Wow! Adaları da aldım. Artık Yunan adasını tamamen bitirdim. Allah sizin belanızı versin ya. Oğlum Orta Asya'yı kaybediyoruz ama sıkıntı yok. Of, Sivas kaybettik, Kekiban'ı kaybettik, Malatya'yı kaybettik, Elbistan'ı kaybettik, Karaman'ı kaybettik, Kayseri'yi kaybettik. Allah kahretsin.
Ankara'da önünde 6K asker var. Bunları bir önlememiz lazım. Kredi çekebiliyor muyuz? İlk önce ona bakalım. Ve Ezat eksiye geçtik artık. Güzel, kredi çekebiliyoruz. Bir tık daha kredi çekelim. Neyse. Kolay şey neyse. Ankara'ya asker çıkartalım şöyle bir bin tane. Bin korurlarsa umarım. Biz doğudan savaşımıza devam edelim. Şöyle Adana'mızı boş bırakmayalım. Burada çıkartma geliyor buraya. Şuraya saldırırsa belki çıkartma belki korunabilir. Burada kale var mı? Kale yok, tamam. Biz buradan devam edelim savaşımıza. Adana'mıza şöyle. Güzel. Buradaki orduları unutmuşuz. Kaç hareket puanımız var? 3.8. Biz buradaki askerleri çekelim şöyle. Başka oynamadığımız asker var mı? Ya Bursa'mızı oynayalım. Şöyle Void gibi yayılalım. 320'yi de çekelim başkente. 400'ü de şuraya saldırtalım. Hatta oraya değil de biz buraya saldırtalım onu. Zaten adam oradan yayılırsa boş verelim. Boş veririz yani, o kadar şey değil. Mısır Libya'yı almış.
Evet, denizdeki ordumuz Alanya'ya çıkarmasını atıyor. Biz de Karaman'ı tekrardan almak istiyoruz. Ama şöyle Kütahya'ya da şu 3600'lük orduyu göndereceğim. Şöyle Afyonkarahisar'ı da çekeceğim. Ama maalesef paramız eksidi, Allah kahretsin. Ama hiç kimse merak etmesin. O beklenen an geldi. İstanbul'a girişimizi yapıyoruz. İstanbul halkı tekrardan bizimlesin. İstanbul halkı bizimlesin. Bursa'ya da girişimizi yaparak artık bütün Marmara, yani Marmara bölgesi bizim olacak. Çok güzel. Şuradaki ordularımızı da şöyle Eskişehir'e falan hani Anadolu'ya çekelim. Çok güzel. Şuradaki Yozgat'taki ordumuzu da kurtarmak istiyorum ben. Umarım ki kurtarabiliriz. Gerçekten bir tane bile şehitimiz olsa ben gerçekten çok üzülüyorum. Ama bu faşistler üzülüyor mu? Üzülmüyor.
Ne alakalı?
<laughs> Bu arada şaka yapıyorum arkadaşlar, RP gereği.
Üzülür mü oğlum her şey olursa?
<clears throat> Şey gibi konuşmadım lan, Roblox'ta bir oyun. <laughs> Şu şekilde abicim Eskişehir ve Karabük'e de girmek istiyorum ve turumu atlamak istiyorum. Evet şöyle bakıyorum, Bursa'yı aldık. Kırşehir'i de aldık, Kılpa'yı aldık. Evet alamadılar. Alanya'yı aldık, Karaman'ı aldık, İstanbul'u aldık, Eskişehir'i aldık, Karabük'ü aldık ve Yozgat'ı kaybettik. Sıkıntı yok. Mükemmel bir tur, mükemmel.
15.000 askerimiz buraya gelmiş. Hemen savaşı dahil edeceğiz bu çocukları. 15.000 askeri Ankara'ya gidebilirsek güzel olur yani. Bu çocukları şöyle orduya git. Neyse bu adamlar yola çıksın da bize. Biz şu toprakları iyice alalım burada. Zaten bu topraklar artık bitti yani. Burada niye senin toprağın var? Öküz. Hayvan. Mısırcık ne yapıyor? Mısır askerleri mi bitti oğlum? Niye bu dalmıyor? Mısır niye mal gibi savaşıyor oğlum? Normalde böyle değil.
Hani Veli Ayberk duruyor diye sen bir şey anlatırken böyle duruyor.
Gelsene.
Hani bakayım.
11.000 asker geliyor sana.
Ananı sikeyim.
Neyse arkadaşlar, ittifak sonuçta yani. Senin hatan ya, ittifakım olduğunda dalman. Şimdi bu oğlum Ankara'nın etrafı biraz çevrilmiş. Kredi çekebiliyor muyuz? Çekemiyoruz, neyse. Kredimizi çekelim. 5000 ordu da ekleyelim şuraya, temiz güzel. Ankara'da bir 20K. İşte. Ankara'mızda 20.000 ordu var, güzel. Tek savunmamız gereken orası zaten. Ankara'mız canımız ciğerimiz. Adana'dan şöyle gönderelim, zaten saldıracağımız başka bir yer kalmadı. Buradaki askerler de geliyor zaten.
Evet, bazı ordularımız çok geride kalmış gibi gördüm. Şöyle siz ileriye doğru gelin abi. Siz şöyle bir ileriye doğru gelin. Aksaray'a birazcık ordu yerleştirelim. Hatta şu orduyu da şöyle bir Konya'ya yollayalım. <laughs> Şöyle abi. Adana'ya saldırmak istemiyorum. Kesin çok büyük bir ordusu var. Adana hem değerli bir toprak hem de büyük orduları vardı diye hatırladım. Çünkü Doğu'yu almıştı. Yani ne yapacağım bilmiyorum. Şu anda Ankara'yı çevrilmiş bulunmaktayız fakat burada 2600'lük bir ordusu var. Ben bunu katletmek istiyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. 2667 68'lik bir orduyla ben şöyle şunu katletmek istiyorum. Geri kalan ordu şöyle ileriye doğru gidebilir. Evet, bu şekilde devam edelim bakalım. Savunma savaşı olarak geçecek bugün. Bu tur.
Oğlum Alanya'da 7000 ordu ne lan, Allah'ın cezası adam. <laughs> Ha gitmi tamam, artık çıkarmamız da kalmadı. Güzel, 15.000 ordu buraya geliyor çıtırından. Buradaki ordumuz bitmiş. Bunları da hemen gönderelim buraya. Evet, Mısır hemen buradan 11K orduyla donanmasıyla atıyor buraya. Güzel, Alanya'dan. Oo, Nazi Almanya'sı Fransa ile savaşta. Yıl kaç? 2028. Yoksa 2028'de Almanya ile Fransa mı savaşacak? Oo, hemen Fransa'ya sövelim Almanya ilişkimizi geliştirmek amacıyla. Artık zaten ben ümidimi kestim şu Marmara bölgesinden ve Karadeniz'den. Bakalım nasıl gidecek. Mısır'ın donanması geldi. Ankara'yı tutmamız lazım. Ankara'mızın gitmemesi lazım. Karaman'a da bir şeyler atalım ki Bora'ya selam olsun bu arada.
Gördüğünüz gibi ordularımı bu şekilde aşağı doğru hareket ettirdim. Çünkü buradan siz göremiyorsunuz şu an, tam gözükmüyor ama 11.000'lik bir Mısır ordusu geliyor. Allah kahretsin. <sighs> Artık yani nasıl bitecek bilmiyorum. Şu anda biz önde. Abi şu an biz gerideyiz. Eksi 20 olarak gerideyiz. Nasıl oluyor bu anlamıyorum. Onlar bizim doğudaki topraklarımızı, biz de onların batıdaki topraklarını aldık. Bence biz şu an buradan kârlı çıkan tarafız. Oha, ekonomimiz eşit. Adamlarla ekonomimiz eşit şu an. İnanılmaz bir şey şu an. Oha. Tamı tamına sadece 300 ekonomi farkı var şu an. Oha, inanılmaz bir şey. Oha ve. Neyse o zaman. Tamam. Şuradaki ordularımızı da götüreyim ve artık ben ne olacağını Allah'ıma bırakıyorum.
Şimdi bakalım ne olmuş. Mısır'la beraber Alanya'mıza girmişiz. Çok iyi. Aa, alamadı, güzel. Aksaray'ı almışız. İlerleyen zamanlarda da alırız zaten. Burada 15.000 ordumuz geliyor. Bakalım buraya da Türkleri de aldık zaten güzel bir şekilde. İyi ya, böyle güzel oldu.
Sizce bu savaşın sonucunda neler olacak? Kazanan taraf kim olacak? Hangi taraf üstün gelecek? Hangi taraf çöküşe uğrayacak? Yorumlarda belirtin. İyi seyirler amına koyayım.